Sevildiğin yere sık gidip gelme. Bal olsan tadına doyarlar oğul. Güvenip kimseye sırrını verme. Tutamaz dilini, yayarlar oğul. Diyardan diyara edilsen sürgün, doğru ol eğilme dövülsen her gün. Güçlüyüm diyenler yorulur bir gün. Sırtlarını sana dayarlar oğul. Denizler taşırsan gözün selinden, bekleme bir fayda kızla gelinden. Hasta olsan kimse sormaz halinden. Ancak öldüğünde duyarlar oğul. Gittiğin yol eğer doğru bir yolsa, aşarsın kolayca engeller olsa. Mazinle övünme, temiz de olsa. Bir anda karaya boyarlar oğul. Kıymet verme sakın çaputa çula. Güvenme cebinde paraya, pula. Soysuzla bir olup çıkarsan yola, sonunda seni de soyarlar oğul. Babamdan aldığım nasihat şöyle. Diyordu yaratan emretmiş böyle. Bildiğin neyse doğruyu söyle. Sonunda sana uyarlar oğul. Zararı az olur baharda yelin. Kapanmaz yarası bir acı dilin. Ne kadar bol olsa sofrası elin, yediğin lokmayı sayarlar oğul. Boşunaysa bunca nasihat eğer, iki elin durmaz dizini döver. Akılsız kafana vermezler değer. Seni hiç yerine koyarlar oğul.